Balsu Gıda hissesinde 23.96 desteğine kadar gevşedik ve bugün itibariyle buradan destek aldığını görüyoruz. Aynı zamanda günü 2 saatlik ve 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamalarının üzerinde kapattı. 2 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız 24.72 seviyesinde, 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız 24.88 seviyesinde. Yarın da yükselişin devamı durumunda tekrardan 26.28 seviyesine doğru hareket görebiliriz. Burayı yukarı yönlü kırmayı başarabilirse önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz 29.30 seviyesi olacak. 29.30 seviyesi de geçilebilirse bir sonraki hedefimiz 34.10 seviyesi. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız 23.85 seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa yükseliş trendimiz sona ermiş olur. Böyle bir durumda 21.58 seviyesinde düşüşler görebiliriz. Hemen altında Ichimoku bulutumuzun 21.10 seviyesi var. Burası da destek görevi görebilir. 21.10 seviyesi de aşağı yönlü kırılması durumunda tekrardan 18.14 seviyelerine düşüşler yaşanabilir.